Gökdoğan kanalına hoş geldiniz. Haberimizi izledikten sonra abone olmayı unutmayın. Darbeci Halife Hafter'e bağlı uçaklar için Birleşik Arap Emirlikleri'nden akaryakıt taşıyan petrol tankerine, Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne bağlı silahlı güçlerce el konuldu. Birleşmiş Milletler tarafından tanınan U M H'ye bağlı Öfke Volkanı Operasyonu Deniz Gücü'nün komutanı Rıda İsa, yaptığı yazılı açıklamada, Liberya bayraklı, Gulf Petroleum dört adlı petrol tankerine el konulduğunu duyurdu. İsa, gemiyle ilgili incelemenin tamamlanmasının ardından sonuçlarının hemen yayımlanacağını kaydetti. Libya Ulusal Petrol Kurumu, birkaç gün önce yaptığı açıklamada, B A E'den, Gulf Petroleum dört adlı gemiyle Bingazi'ye petrol taşındığını duyurmuştu. Açıklamada Hafter'in kontrolündeki bölgeye gayrimeşru şekilde petrol ithalatı kınanmış, petrol ithal etme hakkının yalnızca kuruma ait olduğu vurgulanmıştı. Savunma sanayi ve bölgesel siyasi askeri gelişmeleri yakından takip etmek için lütfen abone olun. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.